iki bin yirmi iki evde bakım maaşı ne kadar oldu? Bakan Yanık duyurdu. Evde bakım maaşı yattı mı, kaç T L oldu? Evde bakım maaşının ne kadar olduğu ve artırılıp artırılmadığı araştırılan konular arasında yer alıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, bakanlığın evde bakım yardımı hizmetine ilişkin yazılı bir açıklamada bulundu. Peki evde bakım maaşı ne kadar, kaç T L oldu? iki bin yirmi iki evde bakım maaşı ne kadar oldu? Bakan Derya Yanık'tan evde bakım maaşı hakkında önemli bir açıklama geldi. Bakıma muhtaç engelli yakınının bakımını üstlenmekte olan aylık ortalama beş yüz otuz beş bin vatandaşın, evde bakım yardımından yararlandığını belirten Derya Yanık, bu kapsamda hak sahibi başına aylık olarak bin yedi yüz doksan sekiz T L ödeme yapıldığını hatırlattı. Bakan Yanık, ayrıca, bakıma ihtiyacı olan engelli vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla yapılan toplam dokuz yüz elli yedi milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Ödemeler yirmi Ocak'a kadar tamamlanacak, şeklinde konuştu. Yanık, sosyal hizmet modelleri kapsamındaki evde bakım yardımının Ocak ayı memur maaş katsayısına göre yapılan artışla beraber bin yedi yüz doksan sekiz T L'den iki bin iki yüz doksan dokuz T L yetmiş dokuz kuruşa çıkarıldığını ifade etti ve, evde bakım yardımı alan vatandaşlarımıza ödemeleri Şubat ayında artışlı şekilde yapacağız. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, ifadesini kullandı. Şubat ayından itibaren iki bin üç yüz T L olacak. Yanık ayrıca, Twitter hesabından yapmış olduğu paylaşımda, bakıma ihtiyacı olan engelli vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla verdiğimiz evde bakım yardımı ödemelerini Şubat ayından itibaren yaptığımız artışla birlikte iki bin üç yüz T L olarak gerçekleştireceğiz, ifadesini kullandı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.